Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Discord'dan nasıl para kasarsınız onu göstereceğim. Hiç uzatmaya gerek yok. Direkt videoya başlayalım. Bir saniye, ben hemen girip geliyorum. Hemen. Evet, girdim. Aa, Yiğit F kardeşimiz yaptı. Aleykümselam. Evet, ben bu parayla e, ne kadar bu taktikle ne kadar kasmışım şöyle size hemen göstereyim. Şöyle ne yapayım? Evet, ben bu şeyle yüz altmış altı K kasmışım. Yani iki yüz elli beş T L'den ne başlamıştım, öyle bir şeyden başlamıştım. Şimdi ben bir V H daha atalım. V H atıyorsunuz, bu kadar. Tek yaptığınız bu. Bir de arada bir şöyle bildirimleri kontrol ediyorsunuz. Ee, bir daha V H atalım. Şöyle V H atıyoruz. Hadi be. Güzel bir şey çık. Abi videoda güzel bir şey çık ya. Ya böyle normalde otuz K falan çıkıyor. Bak az önce güzel bir şey çıkmıştı. Bekle, burada bir yerde güzel bir şey vardı. Ha, ilk attığımda bak şurada. Burada değil. Burada ha. Bakın. Bu çıkmıştı. İşte o otuz, otuz bir, otuz K veriyor. V H doksan yedi V H yazalım tekrardan. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on üç, on dört, on beş, on altı, on altı. Taktiği öğrendiniz. Ben sadece taktiği gösteriyorum şu anda. Yani, tamam zaten biliyoruz ya diyenler videodan çıkabilir. Taktiği öğrendiniz yani. Ben tuvaletim geldi. Ben geliyorum. Evet arkadaşlar, bir şey göstermek için açtım. Ee, bakın bak, kardan adam geldi. Snowman. Bu elli K veriyor. Böyle. Şimdi siz lan telefonu ters tutuyormuşum. Bir dakika düzelteyim. Heh. Şimdi siz e, bir dakika. Şimdi şöyle diyeyim ben size. Nerede mesela? Heh. Bak. on T L gitti. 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 Yani niye hesaplamadım ben? Bir dakika, pardon arkadaşlar. Evet, hesapladım. seksen T L gitmiş. Ve şimdi buraya sell al yapıyoruz. Yani bak seksen T L gidiyor. altı bin iki yüz lira kar ediyorsun. Öyle düşün. Abi bence gayet güzel. Şu kardan adam kar ettirdi bize. Hep burada kar ediyor yani. Kaybetme imkanı yüzde sıfır, öyle diyeyim. Evet arkadaşlar, geldim. Geldim. Sal beni bir.
Burada oynayak biraz da. Neyse şurada bizi kimse rahatsız etmez abi. Buraya girelim. Tamam, ne yapayım? Hadi lan güzel bir şey çık. Ya hak. Aga be. Bir daha atalım V H'yi. Oh. Arkadaşlar ben bilgisayardan yazdım. Öyle daha kolay oluyor benim için. Yani siz sadece izleyin yazdığımı. Bir de konuşurum arkadaşlar. Şöyle koydum, evet, bilgisayardan yazıyorum. Lan. Evet. Oo bak fil geldi. Fil güzel herhalde. Herhalde güzel yani. Güzel X P verdi çünkü. Hmm, fil güzelmiş bak, sevdim fili. Evet şimdi bir daha bekliyoruz süreyi. Atayım mı? Hadi beşe kadar sayalım, atalım. otuz bir oldu, attım. Puh, doksan X P. Aha. <laughs> otuz bir. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın. Bu ne ya? Bu neymiş? Baha bir aylık Spotify ya, gerek yok. Spotify kullanmıyorum ki. Şöyle ben V V in yapalım. V O S H yetmiş yedi abi tabii ki. Tamam. V S yazıyorum lan, V H. Evet yazdım. kırk üç X P ne ya? Ayıp ettin. Evet V H gide gide daralıyor arkadaşlar ya. Baksana bitiyor V H. on dokuz kere oynadığımda neyse. Ben videoyu durdurayım, biraz oynayayım, sonra V S L al yapayım açıp videoyu açıp, olur mu? Bence olur. Bekleyin. Evet arkadaşlar videoyu açayım dedim. Of. Kolum kanıyor lan yine. <laughs> Neyse V H. Ya abi güzel bir şey çıkmıyor ya. Güzel bir şey çıkmasın videoyu bitiririm diyecektim ki keçi çıktı. Keçi mi lan bu? Bu ne? Sheep keçi demek. Evet keçi. Ve H atan lan. Ee, V H ne lan? H W V. Uy, ne çıktı? Uf, otuz K'lık çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar otuz K'lık çıktı. Arkadaşlar. Of arkadaşlar. Ve sel al yaparım hemen. otuz K'lık. İkinci otuz K'lık çıktı sanırım bu videoda. Bakalım hemen. V Z yapalım. Ne kadarımız var? yüz doksan iki K arkadaşlar, otuz K'lık çıktı. Bir yüz elli, yüz otuz K'mız vardır değil mi? yüz kırk güzel. Bir tane de kardan adam verirsin be. Oğlum ya. Bazen böyle sevindiriyor. Bazen çok üzüyor, böyle hiçbir şey çıkmıyor abi. Çok sevindim bak mesela şu an. beş yüz sekiz X P bence gayet güzel. İnek çıkmış. İbiş, bu ibiş çıkmış. Bakayım İngilizcesi neymiş. Pig iki. Tamam, Pig iki deriz artık. Pig. V S. V H dedik, V S dedik. V H'mizi de atak. Ha, uf, ne çıkmış? Oha arkadaşlar, bir kardan adam gelir dedim. Kardan adamın aynısı geldi. Yani kardan adamla aynı şeyi veren. Lan. Sel al, yani yine beş K veriyorlar. Of. Arkadaşlar ben başka bir şey istesem tutacakmış. elli kaldı mı? <laughs> Abi ya çok güzel. V Z, V Z ne kadarımız olmuş V Z'de? iki yüz olsun yeter V Z ya. yüz doksan altı. Neyse iki yüz yaparız ya. Bir tane daha kardan adamlı şeyden gelse güzel olur aslında. E o da gitmiş. V in V O S. Evet bakalım hemen. Ha, hangisi gitmiş lan? yetmiş var mı yetmiş? Yok yetmiş yok, tam yetmiş yaz. V O S yetmiş. Tamam geldi. Winter Games. Games. Abi sevindim bak ha. Bu video boyunca bayağı kâra girdik ya. İki kere, üç kere hatta otuz K'lık çıktı lan. Bir dakika, V Z O'ya ben bir tekrar bakacağım. V Z O. He, hep bunlar çıkmış bak. Bir kere bundan çıktı. Ha, bugün bugün bir kere bundan çıktı, iki kere bundan çıktı. Neyse V H'mizi atalım. Ya hak. Of. Arkadaşlar. <laughs> Kafayı yiyeceğim.
Arkadaşlar kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar. Ben ağlamayayım. Kim ağlasın lan? Ya hak dedim çıktı la. Hadi bir tane daha çık zirvede bırakak. Hadi lan. Hadi bir de kardan adam. Olsun be. Bir tane daha öncen bırakacağım arkadaşlar. Uf. Mutlu oldum valla. Kaç kaç kayla başladığımızı siz videoyu en başa alarak görebilirsiniz. Birkaç seksen k falan mı ne vardır. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Sizinle beraber bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Ee, bu sunucuya gelmek ister misiniz bilmiyorum. Ama gelirseniz bakın mesela şunu oynayabilirsiniz. Ee, bana yüz elli k Cortex atıyorsunuz. Ee, işte V-Roll yirmi üç atıyorsunuz. Mesela dört mü geldi? dört ne var? yüz yetmiş k alıyorsunuz. Bence gayet güzel. Şunu da atayım ve video bitsin. Güzel bir şey çık bitsin lan hadi. Bakayım, olsun olsun. Çok güzel şeyler çıktın. Hemen şöyle seli alımızı yapalım. Ve şöyle ve case yazalım size ve videoyu kapatacağım. Ve case. Tamam, yüz seksen k bence gayet güzel. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.